dört yaşındaki S M A tip bir hastası Damla Fırat, yurt dışındaki gen tedavisinde kullanılan ve fiyatı yaklaşık iki milyon dolar olan spinal müsküler atrofi ilacının alınması için yardım bekliyor. altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerde evleri ağır hasar alan Fırat ailesinin dört yaşındaki kızları Damla'ya bir yaşındayken S M A teşhisi konuldu. İlk teşhis konulduğunda aile bir buçuk yıl boyunca kampanyalardan habersiz bir şekilde kendi imkanları ile süreci geçirdi. Damla iki buçuk yaşına geldiğinde ise valilik izni alınarak bir kampanya başlatıldı. Kampanya yavaş ilerlediğini kaydeden ve çocuğunun yaşaması için mücadele veren anne Leyla Fırat, yetkililerden, yardımseverlerden ve iş insanlarından yardım istedi. Kampanyaya destek vermek isteyenler, valilik onaylı yardım gönderebilecek olan banka hesabı şöyle.